Hepinize merhaba RetroLUN takipçileri. Bugün sizlere Nitro V iki nasıl kurulur bunu göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet dostlar, e, ilk olarak sitemizden bu kısımdan zip olarak indiriyoruz ve bunu masa üstüne atıyoruz. Ve bu kısmı masa üstüne attıktan sonra hemen Nitro klasörümüzdeki her şeyi siliyoruz ama sadece Assets klasörü kalacak. Diğer her şeyi silebilirsiniz. Bitti. Şimdi yapmamız gereken diğer şey ise burada belirtilenler gibi bir Node sürümünü indirmeniz gerekiyor. Direkt bunu indirirseniz hiçbir şey olmaz. Bunu indirip kuruyorsunuz. Daha sonra C M D yazıyorsunuz. Ve Node'yi indirip kurduktan sonra bu komutu şu şekilde basıp enter'lıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım için bunu kapatayım diyecektim ki hemen bitti. Şimdi o sırada hemen masaüstümüzdeki dosyalarımıza gelelim. Şöyle desktop ve Nitro'nun olduğu klasöre geldik. Burada yapmamız gereken şeyler S R C klasöründeki, pardon ne S R C'si? Public'teki renderer config ile U I config'in adını değiştirmek. Şöyle, pardon. Sadece example kısmını sileceksiniz. Evet. Ve edit dememiz gerekiyor. Bu edit'i modern, e, U I videosu vardı. Yine oradaki gibi yapacağız. Çok bir farkı yok. Yine local host yapıyoruz. Hemen. Bunları direkt, aa, bunu siyah yaptım siz daha iyi görün diye. Butonları arıyorum. Hangi butondu ya? Neyse. Galiba tek tek yazacağız. Neyse öyle yapalım. H T T P olacak. Localhost olacak. Hemen. C M X'imizi yapıyoruz. S V F. Hemen yine buna da ekleyelim. Evet. Burada başka bir şey yok. Şimdi buraya U I config'imizi editleyelim. Yine example kısmını siliyoruz. Evet diyoruz ve tekrardan buraya kamera U R L'lerinizi falan yapıştırıyorsunuz.
Yine bu kadar. Burada başka bir şey yapmanız gerek yok. Şimdi indekse geliyoruz. Evet. İndeksteki public U R L'ye şunu yapıştırıyoruz. Bir de buraya Nitro yazıyoruz. Bu kadar. Yani Nitro'nun içinde olacak bunlar. Şöyle hepsini değiştirelim. Başka kaldı mı kalmadı. Hemen şuraya da nitrolarımızı ekleyelim. Nitro'yu kuracağız çünkü. Evet. Bu da bitti. Aynen, hiçbir sorun yok. Şimdi yapmamız gerekenler, buraya gelip yarn install yazıyoruz. Ve gereken kaynak dosyalarını indirecek. Biraz bekleyelim. Ve buraya build adında bir klasör oluşturacak. Daha sonra bu komut ile build klasörünü çıkartabiliyoruz. Bu galiba biraz uzun sürecek. Ben videoyu duraklatıyorum. Bitince tekrardan sizlerle. Evet dostlar, gereken şeyleri indirdik. Şimdi tek yapmamız gereken şey bunu kopyalıyoruz ve buraya gelip yapıştırıyoruz. Şimdi build adında bir klasöre yaptığımız değişiklikleri kaydedecek. Ve gereken main J S, worker filan filan onları da ekleyecek statik olarak. O zaman tekrardan sizi bekletmemek için videoyu durduruyorum. Sizlerle devam edeceğiz. Evet dostlar, kurulum tamamlandı. Buradaki build klasörüne giriyoruz. Ve renderer config dosyamızı bir daha açıyoruz. Bu kısmı böyle yapın. Söylemeyi unuttum. Nitro Assets şeklinde olacak bu kısım. Normalde sadece localhost, localhost yazıp gitmişim ben. Buraya Nitro Assets olarak yapın. Çünkü Assets klasörümüzü soruyor. Bunu yaptıktan sonra indekse geliyoruz. İndekse de bakın şu kısımlar. Bu kısımların başına Nitro ekliyoruz. Şöyle statik yazıyor. Bu statiğin başına Nitro ekliyoruz. Buraya ekliyoruz. Buraya ekliyoruz. Buraya ekliyoruz. Buraya ve buraya ekliyoruz. Sonra buraya, buralara da ekliyoruz. Bu kadar. Başka eklememiz gereken yer yok. Sonra burayı da kapatıyoruz. Sonra buradaki her şeyi C T R L A yapıp Nitro klasörümüz var. Otel dosyalarını içine atıyoruz arkadaşlar. Bunlar buraya geldi ve buraya Yeni bir klasör oluşturup adına Nitro yapıyoruz. Ve bu Nitro'nun içine static'i atıyoruz. Daha sonrasından renderer config ve U I config dosyalarımızı atıyoruz. Şimdi sağlıklı olması için hemen gizli sekmeden direkt yapalım. Localhost yapalım. Hemen girsin. Ve Nitro'ya giriyoruz. Ve kurulum tamamlandı arkadaşlar. Bu kadar. Modern U I'den daha basit. Tek yapmanız gereken klasör oluşturmak, edit yapmak. Başka bir şey yok. Bu şekilde her şeyi çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorun olursa Discord sunucumuzdan beni etiketleyerek yardım alabilirsiniz. Ve bu tür videoların devamı için kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bunlar bizim için çok önemli. Sizleri seviyoruz. İyi günler.